Başkalarının sana olan davranışlarını sahiplenme ya da onlar için bahaneler bulma. Bir psikologtan duymanı istediğim bazı şeyler var. Sana nasıl davrandıkları senin değil, onların kim olduğuyla alakalıdır. Yoğundu, ondan öyle yapmıştır. O aslında iyi biridir. Ya sinirleri bozuktu ondan. Her defasında onlar yerine açıklamalar yaptığında gerçeği çarpıtır, kendi değerinde pazarlık konusu yapmış olursun. Şu söylediğime dikkat etmeni istiyorum. Tekil olaylar istisna, tekrar eden örüntüler gerçektir. Birinin sana karşı tutumu seni değersiz hissettiriyor ve tekrarlanıyorsa, aynı zamanda bu kişi bunu onarmakla da ilgilenmiyorsa, senin görevin onun neden böyle yaptığını çözmek değil, neye maruz kalacağına karar vermek. Odağını ben değersiz miyimden alıp bu davranış kabul edilebilir mi sorusuna taşı. Sana olan davranışların her birini toplamış olduğun veriler olarak düşünmeye çalış. Şu durumda bana yüksek sesle konuştu. Küçümsedi ve bunu düzeltmek için hiçbir şey yapmadı. Değerini sabitle. Bu senin nasıl biri olduğunun değil, onun seçimlerinin sonucu. Son olarak standardını koy. Her ilişkin için bir standardın olsun. Mesela saygısızlık başladığında konuşmayı bitiriyorum. Saygılı davrandığında devam ederiz gibi. Bugün şu cümleyi cebine koy ve bu videoyla kendine bir söz ver. Kendime kötü davranılmasını açıklamayacağım. Onun yerine bu kişiyle olan mesafemi ayarlayacağım. Çünkü değerini ispat etmek zorunda değilsin ama korumak zorundasın.